Herkese tekrardan merhabalar arkadaşlar. Tarih Öğretmenim YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün bir A Y T denemesi çözüyoruz. Yani S O S bir denemesiyle karşınızdayım. Yarın da S O S iki denemesi çözeceğiz arkadaşlar. İsterseniz hemen sorularımızı çözmeye başlayalım.
Takvimin bulunması ve kullanılmasının durumlarından hangileri üzerinde etkili olduğu söylenebilir? Olayların sıralanması tabii ki arkadaşlar takvimin bir etkisidir. Neden sonuç ilişkisi kurulması elbette arkadaşlar, çünkü olaylar tarihe göre sıralanacak ve bu olaylar arasında da neden sonuç ilişkisi kurulacaktır. Tarih devirlerinin başlaması arkadaşlar hayır, tarihi devirler yazıyla başlar, takvimle bir alakası yoktur. Bu yüzden doğru cevabımız bir ve iki, yani C şıkkı olacaktır. Aşağıdakilerden hangisi tarih öncesi dönemlerde Anadolu'da bulunan yerleşim merkezlerinden biri değildir? Peki arkadaşlar bakalım. Göbekli Tepe nerede? Urfa'da, demek ki Anadolu'da bulunuyor. Çayönü nerede arkadaşlar? Diyarbakır'da, yine Anadolu'da bulunan bir yerleşim yeri. Çatalhöyük Konya'dadır arkadaşlar. Ninova ise Asurların merkezidir ve Asurlar zaten bir Mezopotamya uygarlığıdır arkadaşlar. D şıkkı değildir yani. Caferhöyük ise Malatya'dadır arkadaşlar. O da Anadolu'da bulunan bir yerleşim merkezidir. Bu yüzden doğru cevabımız D şıkkı olacaktır. Orta Çağ başlarında Avrupa'nın etnik coğrafyasının büyük ölçüde değişmesinde aşağıdakilerden hangisi etkili olmuştur? Etnik coğrafya diyor arkadaşlar. Demek ki büyük bir olay olacak ve insanlar yer değiştirecek. Biz buna ne diyoruz zaten? Göç diyoruz değil mi? Peki en önemli göç olaylarından biri hangisi? Tabii ki kavimler göçü. Kavimler göçüyle birlikte pek çok millet Avrupa'ya göç edecek arkadaşlar. Tabii ki bu da Avrupa'nın etnik coğrafyasını değiştirecek. Yani Hristiyanlığın yayılması, Haçlı seferlerinin sona ermesi, kolonizasyon hareketlerinin başlaması ya da İslamiyet'in doğması etnik coğrafyayı etkilemez. Ama kavimler göçünün yaşanması tabii ki etnik coğrafyayı büyük oranda etkileyecektir arkadaşlar. Bu sebeplerle doğru cevabımız D şıkkı olacaktır. Emeviler dönemine ait aşağıdaki gelişmelerden hangisinde bir bilgi yanlışı yapılmıştır? Mevali politikasının uygulanması Emeviler dönemine ait bir uygulamadır arkadaşlar. Tabii ki doğru. Arapçanın resmi dil olarak benimsenmesi Emeviler döneminde gerçekleşmiştir.
Poitiers Savaşı ile Avrupa fetihlerinin hız kazanması tabii ki değil. Poitiers Savaşı ile Avrupa fetihleri durma noktasına geliyor arkadaşlar. Müslümanların Avrupa'nın içlerine ilerlemeleri Poitiers Savaşı ile durdurulmuştur. Bu yanlış bir bilgidir. İlk İslam parasının bastırılması Emeviler döneminde gerçekleşir. Kerbela olayı sonucu mezheplerin ortaya çıkması yine Emeviler döneminde olacaktır. Bu yüzden doğru cevabımız C şıkkı olmalıdır. Bu uygulama ile durumlarından hangilerinin amaçlandığı söylenebilir? Türkiye Selçukluları, Büyük Selçukluların aksine kişilere büyük iktalar vermemiş, subaşıların yetkilerini kısıtlamıştır. Subaşı dediğimiz şey arkadaşlar ordu komutanlarıydı biliyorsunuz. İkta sisteminde biliyorsunuz zaten toprak veriliyordu ve o topraktan asker yetiştiriliyordu. Yani tımar sistemi gibi düşünebilirsiniz. Sınır güvenliğini sağlamak, hayır arkadaşlar bunun bu durumla bir alakası yok. Savaşa hazır bir ordu oluşturmak, arkadaşlar büyük iktalar da verilmemiş. Aslında buna da ulaşamayız. Merkezi otoriteyi güçlendirmek. Bakın subaşıların yetkileri sınırlandırılmış değil mi? Bir de insanlara iktalar verilmemiş ki orada onlar güç kazanmayacaklar yani. Ve merkezi otoriteye bağlı kalmış olacaklar. Bu tabii ki yani bu iki durumun da amacı merkezi otoriteyi güçlendirmekle alakalıdır. Sadece bu sebeplerle doğru cevabımız yalnız üç yani B şıkkı olacaktır. Aşağıdakilerden hangisi Osmanlı döneminde Türkler tarafından çıkarılan ve Şinasi'nin başyazar olarak çalıştığı ilk özel gazetedir? Arkadaşlar ilk özel gazetemiz neydi bizim? Tabii ki Tercümanı Ahval'dir. Bu yüzden doğru cevabımız C şıkkı olacaktır. Thomas More'un bu görüşlerini hayali bir dünya üzerinde tasvir ettiği eseri aşağıdakilerden hangisidir? Thomas More, sanayi devriminden çok sonra uygulamaya koyulan kadın erkek eşitliği, çalışma saatlerinin sınırlandırılması, temel eğitimin genel, parasız ve zorunlu olması, sağlık hizmetlerinin devletçe yerine getirilmesi, yaşlıların ve düşkünlerin devletçe gözetilmesi gibi görüşlerin öncüsü sayılır. Arkadaşlar zaten hayali bir dünya diyor. Buradan da çıkarmamız gerekir. Tabii ki doğru cevabımız Ütopya olacak. Zaten Hükümdar Machiavelli'nin eseridir. Devlet ise Platon'un eseridir arkadaşlar. Principia da Newton'a ait bir eserdir. Toplum Sözleşmesi ise Jean-Jacques Rousseau'ya aittir. Bu sebeplerle doğru cevabımız A şıkkı olacaktır. Aşağıdakilerden hangisi Osmanlı Devleti'nde idari birimlerden biri değildir? Bakalım. Ağnan bir vergidir arkadaşlar. Küçükbaş hayvanlardan alınan vergidir. İdari bir birim değildir. Kaza tabii ki olur. İlçe anlamına gelir. Köy olur. Sancak tabii ki olur. Eyalet de olur arkadaşlar ama ağnam olmaz. Bu yüzden doğru cevabımız A şıkkı olacaktır.
Milli mücadele döneminde Bizans İmparatorluğu'nu yeniden kurmak amacıyla faaliyet gösteren cemiyet aşağıdakilerden hangisidir? Bakalım arkadaşlar şıklarımıza. Makabi Cemiyeti Yahudiler tarafından kurulmuş bir cemiyettir arkadaşlar. Bunların amacı Orta Doğu'da bağımsız bir Yahudi devleti kurmaktır. O yüzden olmaz. Mavi Mira bizim doğru cevabımızdır tabii ki. Hınçak ve Taşnak ise Ermeniler tarafından kurulmuştur ve Doğu'da bir Ermeni devleti kurmak istemektedirler. Pontus Rum ise Karadeniz'de tekrar bir Rum devleti kurmak amacıyla oluşturulmuş bir cemiyettir. Bu yüzden doğru cevabımız B şıkkı olacaktır. T B M M'nin aldığı aşağıdaki kararlardan hangisi Kurtuluş Savaşı sona erdikten sonra bir Kasım bin dokuz yüz yirmi ikide saltanatın kaldırılmasının hukuki dayanağını oluşturmuştur? Bakalım arkadaşlar. Geçici olarak bir hükümet başkanı tanımak ya da padişah vekili atamak doğru değildir. Arkadaşlar burada hükümetten bahsediyor sadece. Padişahı kaldırıp hükümet başkanı atamayacaksınız diyor. O yüzden diğer seçeneğimize bakalım. Padişah ve halife zor ve baskından kurtulduğu zaman meclisin düzenleyeceği yasaya göre yerini alacaktır. Arkadaşlar bakın ne diyor? Meclis ne karar verirse padişah ve halifeye o uygulanacak diyor. O zaman Kurtuluş Savaşı sona erdikten sonra ortalık düzelince arkadaşlar meclis bir karar verecek ve bu karar ne olmuş olacak? Saltanatın kaldırılması olmuş olacak. O yüzden B şıkkı doğru olacaktır. Mecliste beliren ulusal iradeyi vatanın geleceğine egemen kılmak esastır. Hayır arkadaşlar, bununla da bir alakası yok. T B M M'nin üstünde bir güç yoktur. Tabii ki bununla da bir ilgisi yok arkadaşlar. Çünkü bize direkt saltanatı soruyor. T B M M yasama yürütme yetkilerine sahiptir. Bu da Güçler Birliği ile alakalı. Bu sebeplerle doğru cevabımız B şıkkı olacaktır.
Umarım faydalı bir video olmuştur arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın lütfen. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.